Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün e, sınıftan verdiğim bir arkadaşım sınıftan arkadaşım bana kantinden alıp şundan verdi. Ve bugün onu kuzenimle çözeceğiz. Heh, arkadaşımın adını da söyleyeyim. Arman. Yani o izlemesi lazım. Çünkü yapıyoruz. Şöyle bir şey şu an. Deniyorum. Arkadaşlar hani gözü kapalı yapıyorlar ya, deneyeceğim. Gözü ka- Zeyno sen on saniye say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir dıt olmadı.
Çok zor. Nasıl yapıyorlar ya?
Bir de ben deneyeyim mi?
Ha, arkadaşlar size evimizin yeni üç misafirini göstereceğim. Misafir hep bizde kalıyorlar. Bakın. Bir bu, bir bu, bir de bu. Ne bakıyorlar? Bu da motor su üflüyor. Ha, arkadaşlar bugün motor nasıl çalışır videosu da gelebilir.
yirmi dört saat masanın altında kalma videosu da gelebilir.
Ama bugün gelemez ya.
Evet, bugün gelemez ama başka bir gün gelir gelirim.
Ya da hmm, bir saat odada kalma. O, o bugün gelir. O bugün gelir. O bugün gelir. Yani o iki saat sonra gelir diye düşünüyorum.
Ee,
Değil mi yani? Odada bir saat kalma, iki saat sonra gelir.
ben de biliyorum. Yapamadım, biliyorum.
Oo! Nerede nerede? Ve bay bay arkadaşlar, bunu ben çözmeye deneyeceğim. Heh, yirmi dört bir, bir saat bir saat odada kalma videosunda da bunu yanıma alıp sizlere göstereceğim.
Bence durdur.
Hadi bay bay. Sağlıkla kalın, benim videolarımı izlemeye devam edin. Ben abone istiyorum sizden. Bay bay.
Ben de.